Ters sakla düşman akla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Günlerdir oynamıyorum. Yani çekmiyorum. Kanalda hiç çekmedim diye de biliyorum. Şöyle bir araç alalım şimdi. Beyler ilk önce ben şöyle en sevdiğim aracı alayım oyunda. Bu değil ama bunu alacağım. Bunu daha çok sevdim. En sevdiğim aracı değiştiriyorum beyler. Hemen yanımdaydı en sevdiğim araç da ama. Ba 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 ba. Dum dum ding dum der. Dum. Oy dum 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 dum. Beyler bir de alsak mı? Ya hep. Bilemedim ya. Aa, kapı da varmış. Bilmiyordum. Aa, burası polis merkezi falan mı? Kapat hocam. Kapat hocam. Hayır. Her şeyi kapattım. Warning diyor. E ne yapacağım? Aa, kapattım. Ne olacak şimdi? Ha, water yazıyor galiba orada. Dur bakayım. Voting booth. Bu ne be? Bakayım. Araba bu da. Niye her şey İngilizce? Ay delireceğim. Dur ben şuraya bir dalsam. Bura ne be? Gider bolusu nereye kadar gidiyor beyler? Ben ona bakacağım. Aa! Tamam, burası itfaiye zaten biliyoruz. Şöyle bir şeyler alalım. Beyler bu arada gizlice bir yere sızmak için. Şöyle hemen. Minder. Güzel. Hop hop. Envantere gidiyor bunlar da. Her neyse şöyle silahlar alalım. Uydur TNT. Evet beyler. Soygunumuz başlıyor. Şeytaşçı dun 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 dun. Don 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 don. Don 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 don. Keytaştı don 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 don. Don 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 keytaştı. Ya bir ev bulayım artık. Aha. Beyler arkadan dalıyoruz. Hiç çaktırmadan. Tamam. Minderi yerleştirdim. Kalk hocam. Yaramadı.
Bir dakika gene yatayım beyler. Yok olmuyor beyler. Şuradan tam zıplamaya çalışıyorum ama. Durun beyler ben şuraya. Aha. Bacaklarım giriyor içeri ama kendim giremiyorum. Neyse beyler. Ben bunu yapamayacağım galiba. Deyip şöyle tekrar denemem. Bir dakika beyler. Ben başka bir kapı falan açık mı? Oradan da girebilirim bak. Oy polis. Polis var. Bagaj aç. Bagaj aç. Bagaj açılmıyor. Bagaj açılmıyor beyler. Eve daldım. Tamam beyler. Sakince kasayı bulacağız. Dın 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 dın. Kasa burada mıdır? Nerededir beyler? Kasayı buluyorum. Hem de hiç fark edilmeden. Evet aldım. Çık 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 çık. Hemen hızlı bitirmemiz lazım bu işi beyler. Banyoda değil. Şu odadadır büyük ihtimalle. Bu odada olur çünkü. Burada da değil. Galiba kasa yok beyler. Aha! Şu odaya hiç bakmadık ama. Haydi bakalım. Burada bir yerde olması lazım kasanın. Aha! Evet. Kasayı soyabiliyordun en son. Nasıl yani? Kasa açılmıyor. Neyse beyler biz çıkalım buradan en iyisi. Çıkamıyorum da. Yani koşarak çıkmam lazım. Beyler boş verin, biz hırsızlık yapmayalım. Ama bakın. Sürekli hiç hırsızlık yapmayın siz beyler. Kötü bir şey. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Beyler. Beyler bunu sakın gerçek hayatta yapmayın. Kötü bir şey. <laughs> Kadın ölmüş gibi yapıyor ama o bir hareket beyler. <laughs> Durun beyler, bakın. <laughs> Polisi kaçırdı. <laughs> Beyler, bütün roleplay, roleplay her şeyi mahvettim. <laughs> Kız aldı kaçırdı. Allah! Oğlum çok iyi ya. Oğlum. <laughs> Beyler çok iyi de trolledim var ya. Dun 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 dun. Dun sistemi. Kendisi patladı gene. Ha ha ha. Kaçıyorum ben beyler. Arabaya bindim, kaçtım. Beyler bir dakika. Benim bir tane arkadaşım benzinliğin orada gizli yer var demişti. Aha burası. Aa, burası değil galiba. Ama yerde simetrik bir yer var görürsün demişti. Bu işe yaramıyor aga. Bu beyler <laughs> bulamadım. Aga diyorum. Doritos. Yiyorum. Beyler çok iyi ya. Allah'ını seversen çok iyi oyun. Beyler biz bir ev falan bulalım. Bir dakika. Elimizdeki her şeyi silelim. Şu şaka için, sadece şaka için kullanıldı. Beyler bunu bir şaka tabancası bu. Bunu bir şaka tabancası gibi düşünün, tamam mı? Çünkü ben bu oyunda adam öldürülmez. Sakın gerçekte yapmayın. Gerçekten yani annenizi babanızı şey yaparlar, Allah korusun. Neyse ben şuradan atlayayım. Bunu da gerçek hayatta yapmayın. Bakın gerçek Brookhaven'da şöyle çok iyi bir şey var. Bakın bir dakika, havaalanına girmem lazım. Eller havaya! Derere. Beyler şöyle hemen gireyim bakın. Çok iyi bir şey var. Security'den şöyle atlaya atlaya geçemiyoruz. Ne yazık ki. Ay dur şuradan. Aa, bindim beyler. Eller oynasın.
Bim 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 bim. Uy, silahlı saldırı. Aa dur. Kaçan adamı yakalamışlar. Aa. Dondurmacının önünde. Aha. Survivor'da Ali Mehmet. Aa, spor salonundaki kadınlarımız çok kaslı. Türkiye kadın ev. Uydurdum bir şeyler. Acil durum veriyor. Acil durum veriyor. Herkesi paraşütle atlattırıyoruz. Yuhu! Mekana öyle kaldık. Beyler bakın şöyle bir şey var bu oyunda. İzleyin, çok iyi bir gizli yer. Girdim. Şöyle hemen yürüyoruz beyler. Şöyle düz duvara yürüyünce burayı buluyorsunuz. Aslında bu yeri çoğu Brookhaven oynayan bilir. Bakın izleyin. Bu kapı şifreyle açılmaz. O yüzden TNT'yi alıyoruz. Şöyle bırakıyoruz. Hadi bay bay. Ondan sonra oyun içindeki polisler gelmesin diye tabii ki bizi tutuklayamıyorlar. Şöyle kaçıyoruz. Aslında bir kaçış yolu daha var. O da karşıda, onu da göstereyim beyler. Şöyle bakın. Şuradan geçip şöyle bir oda var tabii. Ama burada bir şey yok. Şuradan karşıdan gidiyoruz beyler. Bakın ama kaçışın güzelliği ne yani. Kapının açılması gerekiyordu. Heh. Buradan böyle kaçabiliyoruz beyler. Kapıyı açar mısınız? Ama ben şöyle kaçıyorum genellikle. Tekrar şu siyah deliğe girelim. Şöyle. Kapının hemen çok yanında şuradaki duvar var ya beyler. Oraya dümdüz yürüyünce koridora çıkıyorsunuz beyler. Koşuyorsunuz. Hobadek. Havuzda yüzen bir adam gibi çıkıyorsunuz. Dın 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 dın. Beyler kaçtık. Ben şöyle gir. Böyle nasıl bir yere gidiliyor ya? Reddet oğlum, reddet Allah'ını seversen. Aa! Çok iyiymiş. Aa, bu kapalıymış. Bir dakika lan, üst kata bununla giriliyorsa çok mantıklı değil mi beyler? Şuradaki boşluğu da onun için yaptılar galiba. Ve ayrıca şuradaki.
İçerisi var aynen. İçerisi var beyler. Oğlum niye buradan geçemiyorum? Ha. Tamam beyler, içeriye daldık. Dın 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 dın. Uy. Dın dın. Abi normal bir merdiven de varmış. Bunu tam olarak bilmiyordum. Tamam beyler. Milk Pigs. Bu ne be? Tamam tam anlayamadım. Ha, Brookhaven Post Office'i. Tamam. Benim buramla alakam bile olmaz. Beyler biz ev bakalım. Şöyle. Ev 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 ev. Neredesin ev? Beyler tabii ki de böyle yapılmıyor. Hop. Bu iş böyle olur işte. Komşumuzun olmasını istiyorum. Komşulu ev severiz. Hop şuraya git. Ya oğlum kadın almış burayı da ya. Karşıda ev varmış ama. Hehe. Gökhan Robik. Beyler ben şunu alırım. Ay anam düşürdüm. Beyler evimi alırım. Amazing. Hadi bakayım. Dun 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 dun. Dur evi kilitle. Aa, YouTuber evi. Emir Buğra YouTuber evi diye burayı diyormuş. Bu arada YouTube. Bu arada beyler, Emir Buğra da benim okuldan arkadaşım. Yani bazen birbirimizi dövüyoruz ama siz yapmayın beyler. Neyse. Şöyle dolaş dolaş dolaş. O tamam, evimiz güzelmiş, hadi Allah. Biz şöyle havalı bir arabamda çalalım. Bu da benim eski en sevdiğim arabaydı beyler. Bakalım evimizin yakınlarında neler var. Ha, köye yakın. Köye yakın. Güzel. Şöyle. Aa, şu dış caddeye geçilebiliyor çok rahat bir şekilde evden. Ben buraya dış cadde diyeceğim. Beyler metro durağı bulursam çok iyi. Çünkü metroya binme var oyunda. Şöyle metro durağında bir yerde inelim ya. Beyler. Metro durağı, metro durağı, metro, metro, metro.
Şöyle hemen metro durağı bulalım. Havaalanıyla gitmeyeceğim beyler. Bak şu kenarlarda metro durağı oluyordu. Heh, şurası. Orada şu lokantada göstereceğim bir şey var. Çok iyi ya. Beyler bir dakika. Hop. Şu ocağı aç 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 aç. Ok. Uy. Üstüne çıkınca siz de alev alıyorsunuz ama bunu yapmayın beyler. Ve alevden kurtulmak istiyorsanız çok işe yaramaz. Bunu alıp arkadaşınıza sıkıyorsunuz beyler. Ama kendinize de yarıyor mu bilmiyorum. Beyler bir dakika. Ben şunu bir çıkartayım Allah'ını seversen. Oğlum ikincisi gitmiyor lan. Şaka mı bu? Neyse beyler. Bir dakika sileyim bunu da. Doritos'ta. Allah telefon yan kaydı, ne oldu bilmiyorum. Şurada bir yerde olması lazım ya mavi Doritos'un. Yok beyler, bulamadım. Neyse. Oğlum benim duruşa... Neyse. Beyler şöyle koş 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 koş. Ben bunları artık bulundurmayacağım ya. Sil. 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 Dur şu envanterler şimdi sil. Hop sil. Şöyle girelim. Hop. Downtown Station'dayız biz. Tamam. Beyler. Şuraya gidelim valla. Tamam şuraya gidiyoruz. Black Hawk Station durağında indik beyler. Ha, Black Haven burası oluyormuş beyler. Çok güzel. Aa, burayı ben hiç bilmiyordum. Durun beyler, ben şuraya bir gireyim. Ben burayı hiç bulamamıştım beyler. Evet, çıktım. Hop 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 hop. Ah, ne? Üstünden gidemedim. Şöyle bir dakika ya, bu ne? Bu bina ne be? Böyle garip garip. Allah bir şöyle dış ekran bakayım.
Vallahi binemedim ki. Beyler. Şöyle bir çıktım. Şöyle telin üstünde yürüsem. Şurada da polis var ama. Görmez de o. Dalmış. Beyler o herhalde şu anda tuvalete falan girmiş gerçek hayatta. Oyunu bırakmış. Neyse, Black Hawk bura varmış, anladım. Ben Downtown Station'daydı bizim durak, aynen. Güzel, yakınımızda metro istasyonu da var. Oy, kullanabiliyorum. Beyler şurada kalkıp kenarına gidelim. Yok, ben buraya gelmeyecektim beyler ya. Durun ben şuraya. Ekranı tam kapamıyor silah. Normalde tam kapıyordu. Durdurun hocam metroda. Bu ne böyle? Crown Point Station. Durakta indik. Niye böyle bir şey yazıyor? Ben şunu bir değiştireyim. Değiştirebiliyoruz galiba. Ha dur. Şurada bir beyaz tuş vardı. MK kraldır. Hadi bakayım. Kelimeleri şöyle mavi yapalım. Oğlum MK yazdım ya. Niye sansürledin? Mehmet Kaan Kaan kraldır. Kraldır. Geri kalanı yalandır. <laughs> Beyler siz böyle şeyler yazmayın. Mehmet Kaan kraldır, gerisi yalandır olacaktı ama. Mehmet Kaan, bir dakika, Mehmet Kaan kraldır, geri kalanı yalandır. <laughs> Ben beyler metro istasyonuna kaçayım bence diyeceğim de iyi yermiş lan. Oo, böyle villalar falan var. Vay arkadaş. Şu süs havuzumu yüzmek istiyorum da. Uy. Aa, buraya çok iyi saklanırsın var ya.
<laughs> Kızların konuşmasını gördüm. Aa, banladı lan. <laughs> Türkçe konuşuyorlarmış. Bir dakika lan. <laughs> Oğlum bir dakika, chatten dinlerim ki. Burcu EFN aşkım. Roleplay için geldim Alvina. Sen ev al. 3 İnce Lul. Kim yazdı? Kim yazdı? No 22 aile roleplay. AVT C K I H. Sansür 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 neyse. Sansür T M T Ş K. Abla olurum ben. Beyin yoksulu. Oğlum ne oluyor ya? Bu Brookhaven'da çok Türk var ama süren var diyor. No 22 aile roleplay var diyoruz. Korkma, çık ortaya. Ok. Okey. No 22 aile roleplay diyor gene bu. Beyin yoksulu. Benim isim çıktı, bakkala gideceğim. No 22 aile roleplay, no 22 aile roleplay bizim için. Sansür sansür. No 22 aile roleplay yeter lan. Sen mişsin yaptın. Sansür sansür. No 22 aile roleplay var. Sen mi? TM evde bekliyor seni, geç kalma. No 22 aile. Ey okumayacağım be. Ney? No 22 yani. VSLM ne yapıyorsun lan? VSLM 3. Çöp günü mü? Aa, bu böyle şey veriyor. Lan kilitli değil mi? Evim. Güvenlik kameralarına bakılırsa evim boş. Tamam. Ben niye evimdeyim? Ha, evimde değilim, dur. Başka bir yere bakıyorum. Arkada da ezan çalıyor. Aziz Allah. Oğlum çok fazla Türk var ve çok kötü şeyler konuşuyorlar. Ve çok kötü de şeyler var. Ne bileyim işte. Şöyle kaykayla gideyim 2 dakika. Aa, şöyle koş koş koş. Sür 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 sür. Heh, şurası metro durağı. Ben şu kızın yanına gideceğim gene. Banladı ama gene evin oraya gideceğim. Umarım küfür falan etmem. Boş ver beyler. Şey uğraşmayalım lan. Küfür yemeyelim şimdi. Şeyin ortasında.
Videonun ortasında. Küfür yemekten şeyim ya. Korkuyorum valla. Geçen bir tanesi küfür etmişti bana. Artık özel sunucuda oynuyorum yani. Roblox'tan yani bezdim gibimsi. Oy. Kaldırmamışlar. Hadi bakayım. Hadi. Beyler ben şöyle bir ne alsam scooter alayım. Hoppa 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 hoppa. <laughs> Buldum bu grubu. Uy uy. Anam evet aldım. Evet. Tamam tamam çıktı. Çok iyi ya. Durun beyler. Kışkırtmak için. Oğlum bu ne ya? Aa, ana <laughs> evden banladı ya. Neyse beyler. Neyse gençler, videoma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sürekli videolarımı takip edin. Videolar gelecek, unutmayın. Ya anne! Anne!
Ne oluyor Kaan, ne bağırıyorsun? Kapatma diyoruz sana şu kapıyı şöyle.
Ya video çekiyorum.
E tamam, düzgünce şöyle kapatamıyor musun sadece? Böyle kapatamıyor musun? Allah Allah.
Gene ses geliyor.
Açmayacağım bir dahakine kapıyı.
Gene ses geliyor. Kaydı kapatayım.
Çok güzel.